Hayatınızdaki kırılma noktaları nelerdir?
Hayatınızdaki kırılma noktaları. Nereden sonra mı kırılma yaşandı?
Evet.
En büyük kırılma senin nedir Belçim?
Benim e, çok belirgin bir trafik kazam var. Bütün hayatımın gidişatını değiştiren. Hem hani bazı şeyler çok olumsuz gözükür ya, aslında değişim için gereklidir. Öyle bir şey oldu. E, belim kırıldı. Ondan sonra da e, tiyatroyla profesyonel anlamda oyunculukla tanışmış oldum.
Hmm.
Çünkü e, o süreçte hep oyunlar okudum. Sonra da Ankara Sanat Tiyatrosu'nun kursiyerlik sınavlarına katıldım. on dört yaşındaydım. O benim için çok belirleyici oldu hayatımda.
Evet. Geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Babacığım var mıdır? Yani biraz önce bir şey söyledin aslında, kırılma noktasından daha önemli, çiftlikte yaşıyormuş.
Yani benim
Ee, köyde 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 yaşıyor.
yok köyde yaşıyorum abi. Evet. Ee, Sırapınar köyü, köyünde yaşıyorum. Oradaki herkese de Talip abime, Nuri abime buradan sevgiler, saygılar.
Bayağı gidiyorsun kahvede oturuyorsun hep beraber sohbet muhabbet.
Evet, evet, evet. Çok keyifli sohbetler oluyor orada.
Ne abi tavuklar falanlar filan.
Evet, orada elli sekiz tane tavuğum var, kuzularım var, at var, köpeklerim var.
Yani bugün buradan çıkıp köye mi gidiyorsun?
Evet, evet, evet.
Ne kadar zamandır orada yaşıyorsun?
Ee, bir sene oldu. Bir sene oldu.
Bir sene.
<laughs>
Peki bir kırılma noktasından sonra mı karar verdin oraya yerleşmeye?
Ya e, doğayı çok seviyorum. Ben İzmitliyim. İzmit'te de hani e, doğanın içinde büyüyen bir insan ve sonradan İstanbul'a geldiğim için hani hayatımda hep öyle bir hayat kurmak istemişim kendime. Ve şu an öyle bir hayata sahip oldum Allah'a şükürler olsun ki. Orada yaşamak, nefes almak çok keyifli.
E, isteyen çok da yapabilen az. Onun için yapmış olmak önemli bir şey. Şimdi çünkü...
Ya bunu yapmak için e, yani çok maddi bir güce sahip olmak gerekmiyor.
Tabii tabii.
Gerçekten istemek gerekiyor.
Hayır, tercih zaten yani de onun için söylüyorum.
Evet, tercih, tercih.
Şimdi senin yaşadığın küçük köy, yani köy, buralardaki bir köy, köyden bahsediyorsun.
Evet, evet, evet.
Genelde bu koltuğa oturan sanatçı dostlarımızın çoğu hani şeyde okuyorum ben bilgilerinde e, gelenlerin yüzde ellisi e, bir iki seneye kadar bu işi bırakıp yok ya gelenlerin yüzde ellisi bir iki seneye kadar bu işi bırakıp Ege'de bir kasabaya yerleşmek, yani bir, bir yere yerleşmek istiyor da o kasaba hangi kasabaysa yani orası da dolacak yani hani onun için bir süre sonra o kasabadan da buraya yerleşmek isteyecekler.
Köyü var onların. Bütün köy onların. Ha. Akdeniz.
Senin var mıdır bir kırılma noktası hayatında?
Benim herhalde kırılma noktam Altan'la tanışmam.
Evet.
Ee, çok daha rahat, çok daha e, özgüvenli, çok daha e, normal bir insan olduğuma inanıyorum ondan sonra.
<laughs> İnanıyoruz. Peki. Güzelmiş. Seyrediyorsan ona da buradan selam söyleyelim. Baba sana sormuyorum.
Benim çok çok evet.
Evet. Çünkü senin sen kırılmışsın zaten.
Evet.
Hayır. Çok güzel bir şey söyleyeceğim. Yani şans işte ee, aynı dönemde başka sesleri de böyle olan bir sürü insan olabilirdi. Yani tavrı tarzı da böyle olan bir sürü insan olabilirdi ama yaptıklarınla bilmem neyle o arada o kadar hengamenin içinden sıyrılıp da buraya kadar gelmiş olmak zaten en büyük kırılma noktalarından bir tanesi.
Evet. O zaman onu söyleyelim. Arkadaşımızın da cevabı olmuş olsun. yirmi altı Eylül doksan altı ilk albümün çıkış tarihini verelim. Aslında ondan önce de birçok kırılma yaşadım ama hem senin söylediğinle de bağlantılı cevap da olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.